Merhabalar, 2022'nin ilk videosu biber olsun istedim. Bugün ocağın 1'i 2022 ve benim biberlerim gördüğünüz gibi hala dalında var. Bugün onu artık koparacağım ve biberlerimi kış uykusuna yatıracağım. Şöyle ki şuralardan küçük budama yapacağım. Şuraları. Biberimi de alayım. Bu kapyanın küçük bir türü. Gördüğünüz gibi. Evet, burada da biberlerimden bazılarını görüyorsunuz. Bu pul biber yapmak için Çukurören biberi. Evet, bunları büyütüp pul biber yapacağım. Burada gördüğünüz çam biber, gül biber, balık biber, yedi kardeş biber. Birçok biber türü var. Ben yıllardır tohum topluyorum ama çok da fazla ekme imkanım olmadı ama bu sene çoğunu ekeceğim. Şöyle daha acı ve yurt dışından türler de var. Habanero, Spicy Linzo, Thai Chili, Purple Santaka, Black Tiger veya farklı Santaka türleri. Burada da gördüğünüz gibi benim hazine sandığım diyeyim. Biberlerimin tohumları var. Söylemek istediğim bu. Benim bu biberim 3 yaşında. 3 senedir her sene biber veriyor. İşte bugün 2022 Ocağın 1'i ve ben biberimi kopardım. Şu biberi göstermek istiyorum. Bu da yine bu türden. Ben bunu koparıp bu masanın üstüne koyalı yaklaşık 3 hafta, belki 4 haftaya geliyordur oldu. Bakın dolapta bile aldığımız hibrit tohumlar çürürken bu burada masanın üstünde bu şekilde yeşildi bu. Kızardı ve hala sapasağlam duruyor. Yani atalık tohumun ne kadar dayanıklı olduğunu görün istedim bu anlamda. Bunu da buradan bugün koparacağım. Dediğim gibi bunları budayacağım, bu yaprakları falan alacağım. Bunları kuytu bir yerde dinlendireceğim biraz. Pek sulamayacağım. Hafif sulayacağım ki ölmesinler. Yanında bunun küba keki var. Onu da başka bir videoda tekrar anlatırım. Vardı anlattığım. Bunu da budama yapıp tekrar tazeleyeceğim. Şöyle göstereyim. Biberler bu şekilde. Dünyada çok farklı biber türleri var. İşte acılık oranları, hani tatlıdan başlayıp yenemeyecek kadar acı, acı biberler var. Burada da birçok dediğim gibi farklı biber türü var. Yaklaşık 64 tür biber tohumu var elimde. Bazıları da bunlar sadece isimleri olanlar. İsimleri olmayan birçok biberim de var. Bu sene çoğunu ekip Bakın ne kadar minik biberler. Çoğunu ekip yenilemek, hem tohumları tazelemek hem de türlerin artık adlarını bulmak istiyorum. Çünkü ben başta hani sadece bir meraklı olarak aa o değişik biber deyip topluyordum. Çok da isme önem vermiyordum ama bunun doğrusu topladığınız tohumların isimlerini de kaydetmek ki böylece o tohumun hani ilerlemesini sağlarken adıyla birlikte şey yapabilirsiniz. Hani kimlerde ne var bunu bilebilirsiniz. Bir de tohum listeniz olursa farklı tohumlar alırken aynı tohumları almamış olursunuz. Ben şimdi başta dediğim gibi tohum isimlerini bilmiyordum. Aynı tohumlardan da satın aldığım oldu. Takas yapıyorum çoğu zaman. Onlarla da yine adını bilmediğim için aynı tohumların da gelmesi söz konusu oldu. O yüzden lütfen siz de tohumlarınızı mümkünse şey yapın. Yani arşivleyin. İsimleri olsun. Ekip çoğaltın ve tohumlarınıza sahip çıkın. Bu saksıda gördüğünüz gibi biberin yanında birçok şey var. Lavanta var, avokado var, limon veya portakal çekirdekleri atmışım var. Şurada bir hurma var. Yerim olmadığı için böyle karman çorman ama sonuçta bir arada mutlular. Şurada mesela ben sebze yıkadığım suları saksılarıma döktüğüm için şurada bakın domatesler var. Şurada galiba yıkarken yere düşen bir nohutu buraya sıkıştırmışım. Bir nohut var. Şurada rokalar var. Yani yapmak isterseniz camın önünde bile birçok şey yapabilirsiniz. Biberleri de seneye, yani bu sene derken bu baharda çoğaltacağım. Onları da tekrar paylaşacağım inşallah bu sefer türleriyle birlikte. Bu videoyu böyle paylaşmak istedim. Sormak istediğiniz sorular olursa, önerileriniz olursa lütfen yorumlara yazın. Beğeni yaparak da bana destek olursanız teşekkür ederim. Güzel bir yıl diliyorum hepimize inşallah sağlıkla, hastalıklardan uzak, bolluk, bereket, sevgi dolu bir yıl olsun. Hoşça kalın.